Gel buraya yok gel. Bir şey daha. Nasıl fırlıyor yola çocuk ya? Oğlum nasıl fırlıyor yola? Var mı bir şey?
Korkma korkma. Korkma amcan su bakacak gel.
Oğlum ne oldu lan?
Kamera çekmiş midir lan?
Eh belki.
Az daha geride kalsaydı.
Ya çekmemiştir.
Yok.
Bakayım. Çocuğun yere yapışını belki çocuk bayağı uçtu ama.
Oğlum nasıl vurdu lan? Görüyor musun? Patküt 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 ses geldi.
Oğlum şeye de bir şey olmadı lan.
Kime? Hakan burada birader kırkı otuzu geçmeyeceğim birader.
Tabii oğlum.
Aa, adam başını iş birader ya. Muhabbete bak ya Allah.
İşte bak boşuna kamerayla gezmiyorum abi ben. Bak al. <laughs>
Amına koydum çocuğuna bak ya. Siker misin tamam bırakırsın amına. Şimdi şuradan sağa gireceğiz. Ulan nasıl kocaman ben bir gel bir şey arabaya vurdu ama. Bakın çocuk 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 çocuk. Tövbe tövbe ya.
Sen buradaki emlakçı ne yapacaksın?
He?
Buradaki emlakçı ne yapacaksın?
Ne bileyim. Adama... Kız! Sağına soluna bak geçerken. Bak gördün mü?
Aman okuyayım ya.
Gördün mü? Ben orada hızlı gitseydim
Biz de burada patlatacaktık.
biz de buna patlatacaktık. İşte o yüzden arabana spor yay taktıracaksın. Kesinlikle yavaş gideceksin böyle bozuk yollarda. <laughs>